Selam, merhaba buralar gençler. Bugün çok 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 farklı bir şey yapacağız. Yeni gelen şeyleri tanıtacağız. Tanıttığımız şeylerde
If they
şey varmış. Free Fire'dan
हरगिज़ झुकेगा नहीं।
Jujutsu çok farklı, ismi bile benim benden. Jujutsu. Neyse çok uzatmayalım amına. Gençler bu arada aşağıdan like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.
If they think I'm a monster, I'll give them a monster.
İkinci olarak böyle bir şey çekelim dedik. Daha fazla isterseniz like atıp abone olup yorum yaparsanız bu seriden daha fazlası gelecek. Hadi o zaman çok uzatmadan başlayalım. Evet gençler, şöyle değişik farklı beş tane Jujutsu kostümleri gelecek. Şöyle iki tane, bunlar muhtemelen ikisinden bir tanesi en büyük en pahalısı olacak. Onun üç tanesi de çok efsane ama ha. Neyse bunları geçelim. beş adet de bunların kendine özgü sesleri var. Ve şöyle gene aynı beş tane bunların kendi profilleri var. Bu profiller de boştur, geçelim. Ve de bunların yanında bunlara özel çıkartmalar. Çıkartma mıydı neydi bunların ismi? Ha işte bir yarrağımı sikim işte. Onlar da boş. Bir de şöyle dört tane şey gelebilir. Üstünü çizdiklerimi bu arada üstünü çizdiklerimi neydi? Gelip gelmeme ihtimalini söylüyorum. Gelebilir, gelmeyebilir. Sadece böyle geçelim. Şöyle bir tane de altı beş altı tane şey gelecek işte. Silahlarımız. İki tanesi geliyor. Bir tane de şey gelecek. Şöyle yumruk. Ama ihtimali yok mesela. Yumruğun geleceğini pek fazla sanmıyorum. Şu şey de gelebilir buzluğa sende. Daha sonra şöyle iki tane de araç ve paraşütümüz var. İfadelere geldiğimizde ise beş adet ifademiz var. Jujutsu'nun özel şeyleri. Özel ifadelerimiz var. Şunun şöyle bir tane değişik bir hareketi varmış. Bir de şöyle kurdu. Bunun ise çok farklı, farklı bir şey. Gençler bir de şöyle dört adet de ifademiz varmış. Neyse bunları geçelim, çok boştur. He bir de şöyle e, serverdan böyle beş adet de kendine özgü şey gelecekmiş etkinliklerin. Gençler bu arada bunlar bu şekilde gelmeyebilir yani illa hepsi bu şekilde gelecek diye bir şey yok. Mesela bu Grand Prize var. Bunda on tane alabiliyorsunuz. Mesela bunun kostümünü alabiliyoruz galiba geldiğinde. İhtimal veriyorum. Aa bakın. Oh my god, amına koyayım bunlar gelse var ya, üf, amına koyayım. Gençler bu şekilde de bir şey otomat var. Bu aynı gösterdiğim. Bakın. Bir de şu şekilde etkinliğin bir geri kalan kısmı şu şekilde bunun sesini alabiliyormuşuz gençler.
Daha sonra şu şekilde görevler yaparak aynı şekilde geçenki etkinlik gibi görevler yaparak alabileceksiniz. Bir de şu şekilde birkaç tane şey var. Ee, ses efekti iki bin yirmi altıya özel etiket falan bir şeyler. Bir de şu şekilde bunları farklı şekilde alabiliriz. Buradan da gel-, gelip alabilecekmişiz. Gençler bunların tarihi net olarak söylerseniz bunlar Şubat'ta net geliyor. Şubat'ta net, nasıl diyeyim? Ayın dokuzunda net oyunda. Şu gör-, şu gördüğümüz iki tanesi geldi zaten. Şu sesler var. Neyse bunları çok uzatmayalım, bunları geçelim. Gençler bir de duvar etkinliği var. Duvar etkinliğinde de şu şekilde dört tane duvar gelecek. Favori ola-, olan bu olacak. Gördüğümüz gibi. Bunda şöyle eski duvar desenleri değil de çok daha eskileri gelecek. Bir de gençler şöyle şekilli şukullu asıl karakterlerimizden bir tanesi. Bunların isimlerini pek fazla bilmediğim için sadece üstlerini konuşacağım. Bunların tarihi net olarak derseniz Ocak'tan sonra, yani Ocağın on dördünde geldiği için on dördünde ta-, daha gösteriyorlar. Şu an gösteriyorlar. Bu kadar karakterimizin de bu arada karakter değil mi? Kostüm aslında. Şekil şukul bir tane şöyle. Bunun bir tane bu böyle parasıyla olacak. Bu otomatta gelecek. Diğeri şimdi göstereceğim. Bunun böyle fa-, birkaç tane de özelliği var kendine özgü. Yalnız ama çok şekil değil mi lan amına koyayım, çok şekil ama ha. İnsanı çıldırtıyor amına koyayım ya. Of. Of of of. Bir de şöyle bir tane var. Bunun nasıl bir karakter olduğu benim aklımdan çıkıyor lan. Amına koyayım baksanıza. Oğlum bunun pek getiriyorlar da pek fazla hoşuma gitmedi ama. Bu pek fazla hoşuma gitmedi. Gençler bunlar Ocak'ta değil de Şubat'ta gelecek. Niye Şubat'ta derseniz Ocak'ta daha gösteriyorlar gördüğünüz gibi. Gösterdikleri için de getirmeleri Şubat'ta olacak. Bir de şöyle kız karakterimiz var. Yani kızlar için ha, kızlar için ha, kızlar işte, ha, işte kızlar. Bu çok da hoşuma gitmedi doğrusu. Zaten çok fazla bir modelleme yapmamışlar bu karaktere karşı. Animasyonda da <laughs> üzgün, çok fazla bir modelleme de yapmamışlar. <laughs> Çok fazla modelleme de yapmamışlar. Bir de asıl karakterlerimize o, bir de şöyle bedava olacak karakterimiz. Yani gelecek olan etkinliğe değer. Etkinliktekiler kadar olmasa da bu da yani değer.
Gençler bu arada sizin fikirleriniz neler? Yorumlarda belirtin. Bir de beyler şöyle bir şeyimiz varmış. İsmi neymiş? Story Goja Goja'ymış bunun ismi. Goja da şekilmiş ya bunun şeyde. Neyse diğerine geçelim. Ha bir de gençler şöyle bir şey varmış. İsmi ne? Yeni ifade. Yeni ifademiz biraz tuhaf, hoşuma gitmedi pek yani. Bu ne oğlum böyle ya? Bu ne oğlum harbiden bu ne? Oğlum baksanıza. Çok da şekil değil. Mesela bu güzelmiş, bu çok güzel. Gençler böyle ifadeler gelirse var ya, Garena belki eski haline geri döner. Ne bilek. Belki getirir, belki getirmez, belli olmaz. Bu da çok güzelmiş, baksanıza oğlum. Neresi güzel olmasın ha. Bir de filtre varmış gençler. Filtreyi de şimdi göstereceğim. Şu if- Neyse gençler ya, zaten ne değer boku Kim Sonic ne var ne yok her şeyi gösterdik. Aşağıdan like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Bu seriden daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Herkese görüşmek üzere.